Neresi?
Ben
E burada ne edecek Muharrem?
evet bu ağaçlar
Ha o mezarı niye kaldırmadın dayı?
Hangi?
Nazım dayım. Vay işine gelir mi?
Kaldırmış daha.
Neye kalmıyor? Virane olmuş, yıkılmış. Ha, görmüyor musun adamlar nasıl taşı maşı koymuş kayayı öte.
Ya onlar bizim e, piyasada e, sunta gibi adam. O kim ya? Yavuz mu?
Evet. Kim?
Yavuz, Yavuz.
Mustafa o danayı da ben sen bir çıkartacağım. Hem gelir dehşet.
Neyi? Neyi getirdin dayı?
Ha bura Muharrem mi?
He Muharrem.
He dayı. Tor mu getiriyor? Ne, ne getiriyor?
Vallahi ciddiyiz. Ama cücelerin ikisi hepsi bu.
Abi geçen sene ondan önceki köy şeyle Recep abiyle bir şey gönderdin ya. Kurban.
He.
Sarı bir şey.
He he.
Neyse vardım oraya buldum ahur şeylerini, satış yerini. Bir günce gün öyle, ikinci, üçüncü haftada iki kere üç kere gidiyorum ya. Her gittim dururum.
Ha onlar kim ulan?
Ne?
Ha o gelen kim?
Selahattin dayımla Cengiz. Cengiz!
E ne bağırırsan oğlum git.
Hayır onlar sizi arıyordu duva. Cama.
Ya la şimdi çay yemek yiyeceğiz. Nereye gidiyorlar abi?
Ya oğlum işte iş eyleci. Tünen sizin bunu aldı geldi buraya. Çamaşır değişeceğim. Dedim oğlum biz de geleceğiz. Daha tepelenip buraya gelme. Banyonun çamaşır.
Ya şimdi biz kahvaltı edeceğiz, kalkıp gideceğiz.
E sen ye de canım.
Şimdi geç dur.
Onun bekleyeceksin.
Ben de var ya getirmem demedi. Şimdi akşam bunlar da gelecek ya.
He.
Dedim belki hani insanlık hali abdestini kaçırdı şudur budur hani namazda falan koyuyor.
Vur onu bu yan Mustafa vur gel.
Ulan dedim bir de babalına günahına girmeyeyim hadi gidek dedim ya.
Şimdi bunlarda var mı dava?
Ya daha bak görmüşsen hayvanı. Ayaklarından ağızları iyi oldu da ayaklarından bir daha.
Maşallah, subhanallah, hey danalar besmişiz ya.
Onun anası da aynı bunun gibi danaydı işte. Belki bize bu doğuracak.
Yapma, yapma.
O mallara sahip olmuyor mu?
Hangisi olmaz olur mu? Yani bize bir mal gelsin de. İşte bak topluma idare, yani şu Türkiye'yi idare etmek çok büyük bir problem. Bak kendi bir aile içimizde birbirimize uymuyor.
Selam.
Ha, öyle değil mi?
Kokuya gitme.
He.
Var mıydı?
Aldım.
Ne?
Uşakları mı götürdün?
Fırına git.
Neyle gitti?
Arabayla mı?
Ya hay araba.
Mugu'ya neye gitti?
Fırına fırına hacım ekmek aldım.
Bizim zirtoları görmedin mi?
Sizin zırtolar buradaymış Muharrem'de. Sizin zırtoların kıblası hangi taraf hangi saatte ne zaman olacağı belli değil.
Ya belki gelmiştirler Yavuz akşam.
Dünya sordum Esengil burada mı? Dedi geldi akşam uğradı gittiler gene sizin köye. Onun demesi belki de ona kırık dediler oradan basmışlar toprak kalıyor. Araba yok yani camın oralara baktım göremedim. Artık Muharrem
Öyleyse Toprakale'ye gitmişti.
Ama kali taraf Allah alem şeyini sizin.
bilmiyorum. Ya bir şey yapılacak. Benim kızdığım ne?
Ya bayram ben de olsam giderim yani bu, ama ben doğrusunu konuşuyorum.
Yalan. Baba güzel de. Ya sen doğrusunu konuştun ama. Desek ya yer sık hani biz hem dolaşık hem de orada kalak. Bu, bu ayıp değil günah değil.
Şimdi bizim Necmettin hasta. Kalpten ameliyat olur. Vayda sizin köye, köye koydum.
Kimse yukarıdan burada dur.
Anladın mı? Gittim bir daha döndüm geri.
Mezarlar mı?
Anladın mı?
Lan bak hırlar kapar mapar bir de seninle uğraştırma.
Ya bu illa lafın içine
Bir şey etmez ya.
Ya bir şey etmiyor.
kaşınır durursa. Anladın. Şimdi Necmettin'in eniştesi Şaban Bey arabayla geldi.
Sen kalk bakma duramazsın.
Ben kırmızı bir cipleri gibi arabamsın araba.
Buraların gelmesi var ya.
on ikiye kadar Necmettin hastanede salonda kaldı. on iki yarım oldu mu?
Ben de sigara. Sigara.
Yahya'nın, Devruş'un, artı Recep'in onlar. Çünkü aynen bu akşamki hani toplu
Dayı gerçekten güzel ya. Öyle değil mi Bayram dayı? Çok güzel ya.
ama burayı dinle, o senin oğlundan bir balyon.
Senden aldım.
Ama frene basırlar Devruş'un kapıda inin yani.
Yani olmam.
Biz de ineriz. Evet.
Valla bunu
Necmettin'den geldik buraya. Allah sıhhat verdi. O bu Murat şey Hüsam. Şimdi benim Erzurum'da taksi şey konularım var ödeyeceğim içeri. Günü var da yani para elime hemen sattım. Adama dedim ben belki bir haftada getirip paramı vereyim. Beraber arabasından götürdü. Şey, piyade götürdü arabası.
Araba
Yavuz.
Onun da bankadan
Gel
Hayır mezarda geldi.
parasını verdi.
bizim arsaları satım sana.
Aldı.
Nere?
Yani
Git oğlum.
Anasını satayım bölünüp edilmediği şeyler.
Bizim mezardakiler bile kalkar gelir.
insanlara konuşlardım.
Sen git.
Doğrusu. Ben zannediyorum bayramda benim diyor.
Fethullah Gülen demeli. Kalkın gidin evet kullanın ne?
Neyse herkesin ayrı ayrı bir kalbi var.
Hacı Dursun diyor ki biz de kel siz de kel. Meşeden niye bizim hakkımız yok?
İşini dedi ki bir parayı çek dedim onlar Abdurrahman Gazi'ye gidiyor.
Çeşen deresinde. Mahmud'un diyor.
Dedim ne ben Stava gidiyorum.
Muhammed Efendi'nin sülbünden celenlerin hakkı var. Şeyde diyor ki, Necdet de diyor ki Oli Bey'in diyor ben bunların içinde o kadar şey hizmetkarlık yaptım ki kelleri benim kadar kimse bilmez.
Yılmaz'a milyon dolar. Eğer oraya gelirse Abdurrahman Gazi'ye gelir. Gelmişse şuradan taksi
Bunlar kavga oldu mu sorur bir akrabam. Varis Muhammed geldi mi bir haber.
Doğru mu?
dedi ki Hanım
Ha. Bak, bu da teyit edir. Doğru.
Doğru.
Ben de bir
Siz sanki hırlı mısınız?
kullanır. Ha dedim. Görüyor Benim saçım sen
Şu çayın akışına bak lan Yavuz. Yavuz burada balık çıkıyor mu şimdi?
Var.
He?
Yumurta da şimdi o köprünün dibinde vardır. Da yumurtayı bırak.
Levrek mi diyorlar ona? Ne diyorlar?
La, şey mi?
Yok. O döneme lev, levrek dönemi mi diyorlar bir şey.
Lavra dönemi.
Lavra lavra.
Lavra dönemi.
Sakar'a gittin değil mi? O gün adam kaybolmuş. Oraya gittik, İsmail eniştenin babasının evine malzeme çekiyoruz.
Dedim. Sevabını da günahını da yaptım.
Orada durdum ya köprünün üstüne lan bir indim ana var ya oğul.
Sen o yüzün cilt, bir cildiyeciye git de göster.
Akşam bana dediler ki dedi, oğlum şerbetli, işte siz nereye gidiyorsunuz dedim.
Yok lan.
Gelin bak ya.
Köpek bana çok pis bakıyor. Eğer Yavuz'u hıçsırırsa var ya bak.
Şimdi ben beleyim zannediyorum bayram da bana diyor.
Şimdi bir yerde bir köpek yeter.
Ben o günü ha.
Şimdi iki tanesiz ya artık boğuşmayın.
Çekimde ben bizim de oğlumla bizim karı Cüneyt'e bana akşama gelecek oyunu kullanın.
Yavuz gel bir şey diyeceğim sana. Köpek taşçılarla değil mi?
Ne gel? Bizim yaş tahtaya bak. Biz de kendimizle kullan şimdi. Koca kullan. Şirin oğluna konuşun. Ulan kullansın. Ne gel? Nikola Hakkı Bey'in burada kayıtlı onu kullanacaklar. Burada göründüğü görünür.